Bunlar ya. Evet ya. Ben ne oyuncuyum kral. Ben ne oyuncuyum belki. Abi ben işe dikkat etmem lazım. O var ya kendini bayağı zırlandırdı ya. Şöyle bir şunu yolu kapatacağım. Oğlum bu bakayım. Oğlum bu bizi yer ya. Ya abi bu oyunun saçmalıkları. Ya abi nasıl ya? Ölemem. Ölmemem lazım. Hadi anasını satayım. Millet hıpızı doğarsın bana gelince. Oğlum bu hileci. Ya abi hileci bu ya. <laughs> Öldüremedim diyemiyor da. Ya arkadaş nasıl ölüyorum ya? Ölemem ya. Mantıken ölmemem lazım ya. Vuruyorum vuruyorum düşmüyor ya. Ya şu oyunu hileciler var ya bu. Ya var ya bunlar var ya ağzını burnunu kırmak lazım ya. Aslında ben bunlarda iyiydim bu oyunlarda ama neyse bu kadar bugün. Neyse bugün değil yani ne zamandan beri oynamıyorum zaten Bedwars. Sıkılmıştım çünkü oynaya oynaya. Ondan üzeri. O abi en boktan harita ya. En boktan harita ya. Çok yakınız adamlarla ya. Bak, bak burada burada. Bir tane daha. Önümde ya. Hop. Hop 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 kapattım. Hadi bakalım. Oo, biraz bizi yoracak bir şey yapıyor arkadaş. Bir tane de şöyle bir elma alalım biz de. Ama ya ilk başta bence yani şurası daha iyi bize. Ananı s- Ah! Sinirimden elimi vurdum, acıttım amına koyayım. Ay senin elini ayranını sikeyim Berk. Of ya of.
Abi ya böyle saçmalık mı var bu oyunda ya? Böyle bir saçmalık mı var ya? Abi ne yapıyorsun ya? Bak işte lagları alıyor. Unutmamışız işte. Devam. Hop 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 atladı buradan. Abi o m- beyaz sıkıntı ya. Hmm, neyi geliştirebiliriz? Tabii ki de zırhı. Kılıcı. Elmas. Elimi vurdum. Abi koşmuyor. Bak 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 hareketlere bak. Baga giriyor arada bazen böyle. Abi abi nasıl bir lag ya, bu ne saçma bir şey ya. Lan ne saçma bir oyun ya. Abi ben vuruyorum bak. Ben vuruyorsam oyun mantıken. Amına koydum ya. Allah cezanı versin senin gibi oyun tasarlayan. Mojang. Abi yok böyle bir saçmalık ya. Böyle bir saçmalık yok yok. Ananı sikerim senin ananı sikerim. Ananı. Ya, ya orospu ya. Ya Turkan senin ne işin var? Geri zekalı ya. Ya salaklar var ya, bu, bu yabancılar oyun oynamaktan zerre gram bir şey bilmiyorlar ya. Vallahi ya. Ya bu kadar salak olamazsınız ya. Bu kadar salak salak olamazsınız ya. Lan geri zeka.
Duyuyor düşman uyumaz. Bu lafı vardır ya. O laf gerçektir her zaman. Biraz sinirlendik sanki ama sinirlenmek de normalim yani. Arkadaş adam ölmüyor ya resmen. <clears throat> O ne lan? O neydi kız? Aa bak orada bir yer daha var. Aa ben malım ya. Malım ya valla. Oğlum onunla şey alsana kendine. Hop şöyle yapacağım. Bana ver. Bazen koşmuyor. Hadi siktir git hadi. <clears throat> Pandik atarım tuttu ya. Panik atarım değil, pandik atar. Bu, bu mal da buraya yol yapmaya çalıştı. Ya geri zekalı. Buradan yol mu yapılır ya? Lan aptal. Ulan salak. Lan geri zekalı. <laughs> Evet, şimdi arkadaşlar şu ortaya gitmemiz lazım chat. Bunlar bizi yerler çünkü. Bakın bunlar sizi yerler. Bunlar sizi ham yaparlar bu zilliyle. Yeşilin yerini ben bir merak ettim. Yeşile bak. Beyler yeşilin yerini buldum galiba. Of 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 of. E nerede bu adam? Kuşlar beni de alın kuşlar. Oğlum nerede bu adam ya? Ana. Yeah. Kazandık be. Kazandık maçı. Çok rahat, çok profesyonel oynamak için. Çok stres ettim şu an. Niye öyle oldu? <laughs> Elim ayağım titriyor. Ya bu böyle oynanmaz ki ya. Şu videolara gel. Bu sağ kırık hiçbir şey yaramıyor ya. Bu. Ha, şöyle bir şey yapıyor ama bir boka yaradığı yok.
Abi o ne ya? Ya abi vuramadım, yine vuramadım. Bak abi bak ya abi. Biliyorum makro açık olduğunu biliyorum bu oyunlarda da. Bizim Berkay da kullanıyordu makro hile. Makro hilesi ama. Adam yirmi metreden bana vuruyor ya. yirmi şurada, ben buradayım. Ben buradayım. Adam şurada bana buradan vuruyor ya. Nasıl olabilir bir saçmalık diye insan düşünür. Nerede bu? Ne saçma bir harita arkadaş. Bir de yanlışlıkla şu eline denk gelir. Onu şuraya atayım. Chicken banana. Hadi tamam. Aa bak. Kendimi şeyci zannettim ya. Ee, e-spor. Ya bak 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 dingile bak, nereden geldi dingile bak. Dingil ya vallahi dingil bunlar ya. Yürüyen mal amına koyayım. Her şeyini izleyin. Ya ben bunu öldüreceğim ya, inat ettim. Allah. Bu daha cazip geldi bana. Ya amına koyayım. Ya arka. Ya sen ne gerizekalı bir karaktersin ya. Yürüme özürlü müsün sen? Yani aramızda bayağı mesafe varmış. İzleyin şimdi. Ay ananın. Ya mavi şey sıkıntı ya.
Aç aç bak. Hadi gel gel. Gel. Gel lan. Bak gelene bak. Ya yok bunlarda akıl yok ya. Bak beyaza bak. Aa, mavi kırmışlar. Beni kırdılar kral. Ananı sikeyim, korktum. Ya sikti mi oyunu ya? Ne saçma bir şey ya. Ya sen ne aptal bir oyuncusun ya. Ya sen ne aptal bir oyuncusun ya. Arkadaş sinir oldum ya. Ya yok böyle bir saçmalık ya. Nasıl öldüm ben ya? Ya yok gerizekalı oyun ya. Ay. Ya çok gıcık oldum şu an, acayip sinir oldum oyuna ya. Ya resmen vurmadı ya. Öyle öküz gibi baktı amına koyayım ya. Ya ya salak mısın oyun ya? Salak mısın ya? Ya arkada boşluk tuşuna basıyor. Özürlü gibi uçuyor ya, düşüyor ya. Ya birey engelli birey gibi amına karakter ya. Engelli birey gibi ya. Ne, ne bok yaptı belli değil ya. Öyle mal mal düşüyor, öyle mal mal düşüyor sadece. Ya salak ya, yemin ederim oyun salak ya. Oyun salak amına koyayım ya. Oyun direkt oyunda sorun var. Oğlum ben de yün yok ya. Of. Ya nereye giriyor? <laughs> Ay alacağım. Al şundan bir sürü. Senin, senin de ağzına sıçacağım bekle. Hepsinin yatağı kırık. Bir beyazdaki kırık diye. Abi yok böyle bir garip garip ya. Gariplik ya. Abi düşünsene yani oyun oynuyorsun. Vurmuyor karakter. Bildin. Abi benim kılıcım yokmuş. Demir kılıcım yok ya. Hadi ya of. Ya burada bir bok yok. Buradan çıkacağım ya. Allah burada bir sikim yok anasını. Bir boka yaramıyor. Hadi bakalım.
Noob da değilim. İyi oynuyorum bu oyunu ama oyun çok saçma öldürüyor ya insanı. Kim kaldı? Red kalmış. Red nerede amına koyayım? Abi ben nasıl bir haritaya düştüm yine ya? Ne iğrenç. iPhone on beş Pro Max is come here. Is come here. Abi bu kim zile basan ya? Oo. Gel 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 gel. Ha, geliyormuş gibi yapacağım. Hop. Fake. Aa, bitti. Görüşürüz.